Selamlar sevgiler. Bir Gıcık Podcast bölümü daha başlıyor. Hoş geldiniz. Hayal kırıklığıyla baş edemeyen bir insanla birlikte olmamak lazım diye düşünüyorum. Birlikte olmak derken de işte partnerlik, karı kocalık, sevgililik her neyse. Bunu kastediyorum. Çünkü hayat mükemmel değil. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. O yüzden de hepimiz bir noktada birbirimizi hayal kırıklığına uğratırız mutlaka. Ama hayal kırıklığıyla baş edemeyen biri hep hayalinde böyle mükemmel bir insanı bulundurur. Hep onu arar. İşte sağda solda gördüğü erkeklerin, kadınların beğendiği özelliklerini yüceltir. Ve sana kendini daima eksik hissettirir. Öte yandan hayal kırıklığıyla baş edebilen insan öyle mi ya? <laughs> İşte mesela meseleleri küçükken konuşabilen, hani büyütmeden, içine atmadan, koca bir dağa dönüşmeden, basitçe, sakince konuşabilen, zor konuşmalardan kaçmayan biriyle bu hayat yaşanır yani. Çocuğa evde iş yaptıralım mı, yaptırmayalım mı, ne kadar iş verelim vesaire böyle konular var ya. Sorun aslında çocuğa iş yaptırmak ya da yaptırmamakla ilgili değil. Bunun arkasındaki duygu önemli. Çocuğa iş yaptırmak ya da yaptırmamak şu maksatları taşımadığı zaman, bakım verenin takıntılarını yatıştırmakla ilgili olduğu zaman sorun haline geliyor. Çocuğun aidiyet geliştirmesine yardım etme maksadı. Çocuğun yetkinlik hissini geliştirmesine yardım etme maksadı. İşte ev içi iş paylaşımı diye bir şey öğrenmesi maksadı. İşbirliğini öğrenmesi vesaire vesaire. Aklıma gelmeyen daha nice şey vardır. Bu arada yetkinlik hissini geliştirme maksatlı iş yaptırmak iyidir dedik gibi oldu. Ama çocuğun yetkinlik hissini geliştirmeyi de takıntılı bir şekilde içimde duyuyorsam, sırf hani benim çocuğum onu da yapar, bunu da yapar, şunda da çok iyidirin havasını atabilmek için çocuğu yetkinleştirmek istiyorsam konu yine bana döndü. Yine benimle ilgili oldu. İstediğim kadar ama bu onun iyiliği için diyeyim. <laughs> Burada da çocuğu hiç düşünmemek, sadece kendimi düşünmek var. Bilirsiniz insanların iyiliği için olan pek çok şey saf niyetle yola çıkılmadığı zaman zarar verir. Bir yandan iyiliğime olan şey diğer yandan daha büyük zarar veriyorsa hala o iyiliğin gözüne sokulmaya çalışılması suç bastırmaktır yani. Mesela çok abartılı bir örnek verelim. Diyelim ki birine alkollü bir sürücü Arabayla çarptı ve bu yüzden adam aylarca hastanede yattı diyelim ki. Ama yattığı hastanede işte doktorlardan biriyle tanıştı. Hayatının aşkını buldu, evlendi falan filan. Şimdi bu kişinin buradan elde ettiği bu kazanç alkollü sürücüyü temize çıkarır mı? Çıkarmaz. Yani adamın çünkü bu sürücü yüzünden aldığı hasar hala orada. Nihan Kaya demişti galiba. İnsanlar yaralarından dolayı değil, yaralarına rağmen güçlenirler diye. Bu da onun gibi. Yani iş yaptırma konusuna dönersek, ebeveyn mesela işi yaptırırken her işi ben yapıyorum, bana haksızlık oluyor. İşte zaten kendi annem de sürekli bana iş yaptırırdı duygusuyla yaptırıyorsa bu bir sorun. Ama kendi annem bana çok iş yaptırırdı, ben çocuğuma hiç iş yaptırmayayımdan yola çıkıp çocuğa iş yaptırmaması da sorun. İkisinde de kendinden yola çıkıyor çünkü. Çocuk denklemde yok aslında, var gibi görünüyor ama ebeveynin kendi duygusal durumunu yatıştırmaya çalışması var burada. Çocuklar çünkü işe yaramayı istiyorlar. Daha önemlisi ait olmayı istiyorlar. İşte dur bırak dur yapamazsın, ay dökersin şimdi falanlarla sürekli engel oluyoruz. İş yaptırmıyoruz, iş yaptırmadık diye de övünüyoruz. Ama aslında dışlanmış ve engellenmiş hissettiriyoruz çocuklara. Yaptığımız bu oluyor. Yani terazinin kefelerine koyarsak iş yapmanın zorluğu değil, dışlanmışlık ve engellenmişlik hissi ağır basıyor o durumda. İç eleştirmen diye bir şey var ya, bilmeyenler için şey diyebiliriz. Çocukluk boyunca yutup içimize attığımız yargılayıcı sesler bütünü diyebiliriz iç eleştirmen için. Ve iç eleştirmenin psikoloji dünyasında aslında biraz şöhreti kötü gibi. Ama aslında sadece şunu yapıyor. Bak diyor, sen bir noktada geçmişte şöyle şu şekilde utandırılmıştın. Ve aslında bu hatırlatma yani canımızı yaktığı için acımasızca geliyor bize. O yüzden iç eleştirmen acımasız diyoruz. Ama tam da o canımızın yandığı yere girme fırsatı bu aynı zamanda ve o yere girip o acıyı işleme fırsatı, şifalandırma fırsatı ya da işte entegre etme fırsatı. Olgun davranmak istediğimiz zaman düşebildiğimiz bir tuzak var. Çocuk kalmış taraflarımızı yok saymak ya da yokmuş gibi davranmak. Bir örnek düşüneyim. Mesela terfi aldım iş yerinde ve bunu bütün sosyal medyada ilan ettim. Ve mesela en yakın arkadaşım bunu beğendi fakat bir şey yazmadı. Şimdi böyle durumlarda yorum devreye giriyor. Birinin bir şeye verdiği anlamla bizimki aynı olmazsa beklentilerimiz de birbirimizden farklı olabiliyor doğal olarak. Ve diyelim ki işte biz buna çok kırıldık. Ya, <laughs> çok zayıf bir örnek oldu ama idare edin.
Çok kırıldık diyelim ki. Mesela biz işte sadece beğenmesini yeterli bulmadık. Yorum da yapmasını istiyorduk. Ne bileyim ayrıca özelden tebrik etmesini istiyorduk. Belki aramasını bekliyorduk falan. Bunları yapmadı. Belki işte iş yerimize çiçek göndermesini falan bekliyorduk. Bunları yapmadı. Bayağı kırgınız. Ama bir yandan da çocukça addedileceğini düşünüyoruz bu hislerimizin. Olgun bir insanın böyle çocukça şeylere takılmaması gerektiğini düşünüyoruz. Ama diğer yandan da ne kadar uğraşırsak uğraşalım aşamıyoruz kırgınlığımızı. Çıkmaza girdik. Şimdi güvenli bir ilişkide insan bu çocuk taraflarının bir şeylere verdiği anlamı ve bu anlam yüzünden kırgın hissettiğini karşı tarafa söyleyebiliyor. Karşı tarafta onu dinliyor. Savunmaya geçtiğini hissederse işte belki o da dile getiriyor bunu. Ama tüm bunlar suçlamayan, itmeyen bir işte tonda oluyor ya da vücut dilinde oluyor. Olgun olmak aslında çocuk taraflarımızı yok saymak ya da işte karşımızdakinden gizlemeye çalışmak değil. Karşımızdakiyle onu suçlamadan konuşmak. Kendi deneyimimi ona onu suçlamadan aktarmak. Sadece objektif bir şekilde ya da işte <laughs> subjektif bir şekilde kendi deneyimimi ona aktarmak. Ben dahil pek çok kişi son zamanlarda yetişkinlikten ve yetişkin çocukluktan bahsediyor. Ve bu biraz insanları çocuk taraflara sahip olmaktan utandırmış olabilir diye düşünüyorum. Utanılacak bir şey yok arkadaşlar. Hepimiziz bu. Hepimiz böyleyiz. Evet, bir Gıcık Podcast bölümünün daha sonuna geldik. Yine <laughs> apartmandan gelen çeşitli tıkırtılar eşliğinde yaptım. Affola. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Hoşça kalın.